Hale, marife bir kelimeden sonra gelen isim cümlesi. İsim cümlesi diyorsa ne ögeleri arayacağız? Demek ki marife bir kelimeden sonra müpteda haber veya fiil cümlesi veya fiil cümlesinde fiil failden sonra gelecek olan veya fiilden sonra gelecek olan arkadaşlar fiil cümlesi veya daha doğrusu marife bir kelimeden sonra diyor. Yani fail ve mef'ulden sonra. Fail ve mef'ulden sonra gelecek olan isim cümlesi veya fiil cümlesi. İrab bakımından mahallen mansup kabul edilir. Hal cümlesinde sahibül hale irtibat sağlayan gizli veya açık bir evet bağlantı, rabıt, murabıt zamiri bulunmalıdır. Bu rabıt zamiri ya gizli veya açık tek başına gelir ya da vav haliye, evet vav haliye dediğimiz vav ile birlikte kullanılır. Hal vavı yani. Bazen de tek başına vav-ı haliye de gelebilir. Rabıt zamirle sahibül hal arasında adet ve cinsiyet yönünden olmak üzere iki yerde uyumsa, yani o zamir sahibül hal müfretse zamir müfret geliyor. Müfret müzekkerse müfret müzekker, müfret müennesse müfret müennes, tesniye ve cemi ise ona uygun olarak geliyor. Raca'a döndü Ömer ila beytihi, evine döndü. Ne olduğu halde arkadaşlar? Ve huve mut'ab, o yorgun bir halde. Şimdi cümle fiil cümlesi. Raca başlamış. Mazi bir fiildir. Feta ile nasb olmuştur. Ömer raca'a fiilinden mef'ulü bih sarih nedir? Raca'a fiilinden faildir. Ömer kelimesi. Lafzen damme ile merfudur. İla beytihi, nereye? Evine. Evet. Nereye? Burası arkadaşlar. Şimdi mef'ulü bih gayri sarihtir. Burası mef'ulü bih gayri sarih. Şimdi bazen bunu öğrenciler şeyle karıştırıyor. Yani ev kelimesi bir mekan. Dolayısıyla arkadaşlar burada mef'ulü fih yok mudur diye. Şimdi burada yönelme hali var arkadaşlar. Ömer dönme işlemini yaparken evine doğru yönelmiş. Dolayısıyla bu dönme işlemini o bulunduğu bir yerde, bir mekanda işlememiş. Mef'ulü fih olabilmesi için o fiilin o mekanda işlenmiş olması gerekiyor. Yapılmış olması gerekiyor. Bulunması lazım. Dolayısıyla burada bir yönelme hali var ismin hallerinden. O yüzden her ne kadar ev bir şey olsa da bu mef'ulü fih değildir. Mef'ulü bihtir. Ancak harfi cerle geldiği için mef'ulü bih gayri sarihtir. Harfi cer ile mecrur mahallen mansup. Beyt muzaf, hu muzaf. Buradaki vav vav'ı haliyedir. Ömer ne haldeyken ve huve mut'ab.
O yorgun bir halde. Ama burada mesela ve huve mündehim, evet, yıkılmış bir halde deseydi o zaman yıkılmış olan ev olacağı için evin halini verecekti. Yani ev yıkılmış bir haldeyken veya ve huve metruk, ev terk edilmiş bir haldeyken Ömer eve döndü. Ama burada Ömer'in halini, yani sahibul hal Ömer olan faildir. Ancak gelmiş olan hal isim cümlesi şeklinde geliyor. Vav, vav'ı haliye, hüve, müpteda, müt'ab haberdir. Bakın müpteda haber arasında hep uyum var. Hüve müzekker, müt'ab yine müzekkerdir. Müfret müfrettir burada. Dolayısıyla müpteda haber isim cümlesi ve bu isim cümlesi vav haliye ile geldiği için isim cümlesi hal, mahallen mansup. İsim cümlesi hal, mahallen mansuptur. Haraçtu ben çıktım, minel beyti evden çıktım ben. Peki ve şemsu güneş ne haldeyken? Ve şemsu güneş müşrikatun. Evet, güneş doğmuştu. Yani ve şemsu burada müpteda, şems kelimesi, müşrika onun haberidir. Haberidir. Ve vav, vav haliyedir. Güneş doğmuş bir halde ben evden çıktım. Güneş doğmuş bir halde. Şimdi tabi burada şimdi sahibul hal hangisidir arkadaşlar? Şimdi güneş doğmuş. Dolayısıyla doğma işlemi yani buradaki tü olan faili değildir. Nedir arkadaşlar? Sahibul hal güneşe dönen hiyedir arkadaşlar. Sahibul hal. Çünkü güneş doğmuş. Dolayısıyla kimin hali var burada? Güneşin hali var orada. Şahettü ben izledim el müzari'a çiftçiyi. Evet ben izledim. Çiftçi ne haldeyken? Ha burayı müpteda haber dedik. Yezra'ul kamha buğday eker haldeyken onu izledim. Şimdi kimin hali var? Çiftçinin hali var. Sahibul hal burada kimdir? El muzari olan mef'ul şahede fiilinin mef'ulü bihidir. Mef'ulü bisari fetele nasb olmuştur. Sahettu fiil fail, faili tüdür. Müzari şahede fiili mef'ulü bih saridir. Fetele nasb olmuştur. Marife olarak gelmiştir. Marife bir kelimeden sonra gelen müzari fiil hal cümlesidir. Eğer cümle şöyle gelseydi. Şahettü ben izledim. Müzarian bir çiftçi. Nasıl bir çiftçi? Yezra'u eken bir çiftçi. Neyi eken? El kamha.
Buğday eken bir çiftçiyi gördüm. O zaman burası yezra'u fiili nekre bir kelimeden sonra gelse sıfat cümlesi anlamı olurdu. Hal cümlesi olmaz, sıfat cümlesi olurdu. Buğdayı eken bir çiftçiyi gördüm. Ama müzari olan mef'ulü bih sarih çiftçi kelimesini marife getirerek ondan sonraki müzari fiili arkadaşlar bu marife kelimenin hal ögesi yapmış oluyoruz. Tabii ki yezra'u müzari fiili müzaridir. Bir yerde fiil varsa mutlaka orada fail vardır. Yezra'u fiilinin faili müzari'a dönen tahtında hüvedir. Fail daima fiilden sonra gelir. Açık bir isim gelmiyorsa o zaman tahtında gelir. El kamha yezra'u fiiline mef'ulü bis sarihtir. Yezra'ul kamha ifadesi cümlesi fiil cümlesi haldir ve mahallen mansuptur. İntazara bekledi. Et-tullab öğrenciler. Öğrenciler bekledi. Kütübühüm ne olduğu halde kitapları meftuhaten. Onlar kütübühüm. Onların kitapları meftuhaten. Evet. Şurası meftuhatun olması lazım. Çünkü isim cümlesi hal olacak ya. Evet, meftuhatun olması lazım. O zaman meftuhaten olursa müfret hal olur. Öğrenciler bekledi. Ne olduğu halde kütübühüm meftuhatun. Onların kitapları açık bir haldeyken. Onların kitapları açık bir halde. Şimdi aslında açık olan kitaptır, değil mi? Açık olan kitaptır. Ama burada sadece açık kelimesini hal yapmıyoruz. Kitapları açık bir halde bekleyen kim? Öğrenciler. O yüzden burası sahibul haldir. Kitapları açık bir halde bekleyen, açık bir halde bekleyen öğrenciler olduğu için sahibul hal budur. Hüm zamiri öğrenciler. Hani dedi ya sahibul hal ile o mutlaka bir aitlik zamiri olması lazım. Sahibul hal ile. Kütübühüm burası müptedadır. Akılsız varlığın çoğulu olduğu için meftuhan de onun nedir? Haberi gelmiştir. Yani isim cümlesi şeklinde gelmiştir. Müpteda haber isim cümlesi. Vav-ı haliye koymamış arkadaşlar. Burası isim cümlesi hal olarak gelmiştir. Ve isim cümlesi hal yani cümle olarak geldiği için mahallen mansuptur.
Hal isim cümlesi olsa çoğunlukla rabıt zamiri açıktan gelir buradaki gibi ve umumiyetle de başına vav-ı haliye bulunur. Hal eğer fiil cümlesi olursa müsbet mazi fiile başlayan cümlelerde rabıt zamiri ile birlikte başında genellikle evet vav-ı haliye dediğimiz vav ile beraber kad harfi de bulunur arkadaşlar. Yani bulunabilir. Vakat şahettül muzariha vakat yazraul kamha şeklinde de kat ile de bulunabilir. Ancak fiil mazi olmak zorundadır. Müzari olursa müzarinin başına kat gelirse ihtimal anlamı verir. Kesinlik anlamı olmaz. Olumlu muzari fiille başlayan cümlelerde ise genellikle vav-ı haliye ve başka bir harf bulunmadan sadece gizli veya açık bir rabıt zamiri olur. Peki bakalım ne demiş? Hal cümlesi, isim cümlesi. Evet. Hem failin hal olduğu hem de mef'ulün hal olduğuna herhalde örnek vermiş. Burası ayet-i kerime Bakara 243. ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera, görmedin mi? Elif arkadaşlar nedir? İstifham hemzesi. Buradaki elif istifham hemzesi. Lem müzari fiili cezmeden edatlardandır. Evet, fiilimiz ra'adır. Nakıs bir fiil. Müzarisi ra'a, yera. Yera. Lem ile cezm olunmuş. Cezim alameti olarak buradaki illet harfi düşmüştür. Tabi müfret muhatap sığgasına hitap ettiği için y ile değil t ile gelmiştir. Elem tera, görmedin mi? Kimi? İlellezine, şol kimseler ki haracu, çıktılar. Nereden? Min diyarihim, diyarlarından. Ne olduğu halde? Vehum, onlar ulufun, binler idi. Yani binler olduğu halde, binlerce kişi oldukları halde, sayısı binlere ulaştıkları halde yurtlarından çıkanları, yurtlarını terk edenleri, tereke fiili takdirinde kullanmış burayı. Görmedim mi? Şimdi sahibul hal kimdir arkadaşlar? Sahibul hal ellezine kelimesidir. Şu kimseler, onlar ne haldeymiş? Ve hüm, onlar, hüm zamiri ellezine cemi olduğu için hüm zamiri cemi geliyor. Hüm zamiri müpteda, ülûfun haberdir. Müpteda haber isim cümlesidir. Vav haliyedir. İsim cümlesi hal, mahallen mansup sahibul hal ellezinedir.
Niye ellezine diyoruz da haracu'daki vav'ı demiyoruz sahibul hal? Çıkanlar bunlar. Ama arkadaşlar ellezine'den sonra ki cümle, yani ellezine ismi mevsul olduğu için sonraki cümle sıla cümlesidir. Sıla cümleleri i'rab'tan mahal edilmez. İrab'tan mahalli yoktur. Haracu mazi bir fiildir. Oradaki fail. Fail vav'dır. Yani acaba şöyle diyebilir miyiz diye düşünüyorum da haracu burada mazi fiildir. Dolayısıyla bu mazi fiilin faili şuradaki vav'dır. Bunlar bu çıkma işlemini yaparken ne haldeydi? Binler halindeydi. Dolayısıyla sahibul hal buradaki vav'dır diyebilir miyiz? Yani diyebiliriz belki ama işte şuradaki ellezine'nin ismi mevsul olması, sonraki cümlenin i'rab'tan mahal edilememesi bana sahibul halin ellezine olduğunu söylettiriyor arkadaşlar. Hocanıza da isterseniz bir sorarsınız onu. Ben ellezine olduğunu düşünüyorum. Peki yensahu nasihat ediyor. Kim? El kaidu komutan. Nasihat etme işlemini yapan komutan faildir. Dammeyle merfu. Kime? Cunudehu askerlerine. Ne oldukları halde vehum onlar müstaiddun hazır oldukları halde kime? Lil kıtal. Neye? Savaşa hazırlanırken isteadde, yestaiddu, istidat, müstaiddun, müstaiddani, müstaiddun. Evet. Hüm müpteda. Müstaiddun haberdir. Müpteda cemi geldiği için müstaiddun da cemi gelmiştir. Her iki hümün raf alameti mahallen merfu, müstaiddun raf alameti buradaki vav'dır. İsim olduğu için sakın fail demeyin arkadaşlar. Raf alametidir. Müstaiddun ismi faildir. İstifal babından ismi fail amel eder değil mi? İstaatte hazırlanma fiili var. Dolayısıyla burada lil kıtal ismi fail ne yapmış? Kendisine mef'ulü bih olarak amel ettirmiş kıtal kelimesini. Cunud kelimesi cemi olduğu için cemi teksir çoğuldur. Dolayısıyla hüm o yüzden çoğul gelmiştir. Zaten müpteda çoğulu için haberde çoğulu gelmiştir. Buradaki sahibul hal askerlerdir. Cunud kelimesi. Bu askerler ne haldeyken nasihat etmiş komutan? Savaşa hazırlanırken. Ve hum müstaiddun arkadaşlar isim cümlesi hal mahallen mansup. Size sorularda arkadaşlar ya sahibul hal Sorabilirler. Hal mutlaka sorarlar. Halin irabını sorabilirler. Ve aşağıda hal ögesi hangisinde irab bakımından hata yapılmıştır? Hangisinde hal ögesi vardır? Hangisinde hal yoktur? Sahibul hal ile hal arasında uyumsuzluk vardır. Mesela burada cündinyün dese burayı vehüm diyemez. Veya hangisinde hal müfret olarak gelmiştir veya cümle olarak gelmiştir şeklinde sorabilirler. Yine bir ayet-i kerime, Bismillahirrahmanirrahim. Ve ca'u, onlar geldiler. Kime? Ebahum, babalarına. Ne zaman? İşaen, akşamleyin. Ne oldukları halde yebkûne, ağlar, ağladıkları ağlar bir vaziyette geldiler arkadaşlar. Ve ca'u, ca'e, ca'e, ca'u mazi fiil cemi müzekker sığgasıdır. Evet, faili buradaki vav'dır. Ca'u. Buradaki şu birinci vav arkadaşlar hemzenin yazımıyla alakalı bir durumdur. Hemze harekesi ötre olduğu zaman vav üzerine yazılıyor. Fail şu vav'dır. İkinci vav. Ca'u'daki şu vav'dır. Tabi burası faildir. Mahallen merfudur. Kime? Ebahum, babalarına. Eb kelimesi esma-i hamsedir. Esma-i hamse arkadaşlar irabı harf iledir. Hüm zamirine muzaftır. Mutlaka bir isme ya da bir zamire muzaf olmak zorundadır. Muzaf olmazsa esma-i hamse olmaz ve müfret olmak zorundadır. Yani çoğul olursa da esma-i hamse olmaktan çıkar. O zaman harekesini harf ile değil harekeyle alır. Ebahum, onların babaları. Hüm zamiri cau kelimesi tahtın olan bu vav failine dönüyor. Eb kelimesi nedir? Ca fiilinin mef'ulü bis saridir. Esma-i hamse olduğu için nasb alameti eliftir. Çünkü mef'uldür. Mef'uller nasb alameti alır. Esma-i hamse olduğu için nasb alameti eliftir. Ne zaman? İşaen, akşamleyin. Burası zaman bildirdiği için mef'ulün fihtir arkadaşlar. Ne oldukları halde, evet, yebkûn, yani burada bir müzari fiil var. Müzari fiil, bir yerde fiil varsa faili var. Onun faili buradaki vav'dır. Fiil fail, burası fiil cümlesi ağlar bir halde, ağlayarak ve fiil cümlesi hal, fiil cümlesi hal mahallen mansup arkadaşlar. Sahibul hal kimdir? Ca'u fiilindeki vav, şu fail olan vav sahibul haldir. Unutmayalım. Fail olan vav sahibul hal, yebkün fiil cümlesi hal mahallen mansup.
Şahettü ben izledim el etfale çocukları. Şahettü fiil fail. Faili tü el etfale mef'ulü bis sarih şahede fiilinden fethayla nasb olmuş. Onlar ne haldeyken yel abun oynar bir halde fil hadik onlar bahçede oynar bir haldeyken onları izledim. Peki sahibul hal etfal kelimesi yani mef'ulun bih olan etfal kelimesi sahibul hal. Halin sahibidir. Yel abun içerisinde hem fiil hem fail var. Faili vav'dır. Etfal cemi olduğu için fiil de cemi sigada geliyor. Müzekker olduğu için fiil müzekker geliyor. Fiil fail cümle nedir? Hal cümlesidir. Ve cümle olduğu için irabı mahallidir. Mahallen mansup. Fail vav'dır. Fil hadika oynama işlemini bir mekanın içinde yapıyorlar. Bahçe. İşte o yüzden burası mef'ulun fih'tir. Mef'ulun fih. Mekanın o oynama işlemi bir mekanda yapıyorlar. Dolayısıyla mef'ulun fih mahallen mansup harfi cerle nasb olduğu, cer olduğu için. Ade döndü Salihun Salih min Mısır'a, Mısır'dan döndü. Vakat ne olduğu halde? Vakat hasale. Mazi fiilin başına kat gelir arkadaşlar. Gelebilir. Elde etmiş olduğu bir halde. Neyi? Ala şehadetin camiiyetin. Evet. Üniversite diploması yani lisans diploması almış olarak. Hasale ala elde etme, alma, kazanma, hak sahibi olma anlamında. Hani hasıl olma diyoruz ya. Hasılat buradan geliyor. Ne kadar kazandın, ne kadar elde ettin. Şimdi elde eden kim? Salih. Dolayısıyla ade fiilinin faili olup fakat hasale olan hal cümlesinin sahibül halidir. Sahibül hal salihtir. Müfret olduğu için fiil müfret olarak geliyor. Müzekker olduğu için fiil müzekker geliyor. Evet, vav haliye kat bir harftir. Mazi fiilin başına gelebilir arkadaşlar. Ve kat hasale cümlesi de fiil cümlesi haldir ve mahallen mansuptur. Hasalenin faili salihe dönen tahtında hüvedir. Ala şehadetin hasale fiilinden mef'ulü bih gayri sarih harfi cerle mecrur mahallen mansup hasalenin mef'ulü bih gayri sarih. Camiiyetin, camiiye üniversiteye ait anlamda ismi mensup yapmış arkadaşlar. Nispet yani nispet etmiş. Diplomayı üniversiteye nispet ait kılmış. O da şehade kelimesinden sıfat olarak getirmiştir.
Kaddeme yukaddimu takdim. Takdim etti, sundu. El muhadiru. Muhadır konuşan. Hadara konferans vermek. Muhadır o konferansı veren anlamında. Konuşmacı. Bahzehu. Bahs araştırma demek normalde. Araştırmasını sundu. Burada ne olarak demiş? Tebliğini demiş. Bahs kelimesi araştırma veya tez. Tez olarak da kullanılır. Tez kelimesi. Ne olduğu halde vakat e'addehu o araştırmayı, o tezi hazırladığı halde nerede ne ile fi terbiyetil etfal çocuk eğitimiyle ilgili hazırladığı tezini. Demek ki burada sahibul hal kelimesi arkadaşlar şu tez kelimesidir. Şimdi araştırmayı yapan bu muhadır konuşmacı bu fail, kaddeme fiilinin failidir. Ama çocuk eğitimiyle alakalı araştırılan nedir? Bu tezdir. O zaman tezin halini verdiği için fakat e'adde onu hazırladı. İ'dat. Ne hakkında? Fi terbiyetil etfal. Çocuk eğitimiyle alakalı. Burası fiil cümlesi şeklinde gelen haldir. Vav vav haliyedir ve hal cümlesi olduğu için i'rabı mahallidir. Mahallen mansuptur. E'adde if'al babından mazi fiil. Faili kimdir? Muhadıra dönen, konuşmacıya dönen tahtında hüvedir. Hu zamiri baht kelimesine teze dönüyor ve cümleye, fiile bitişen mansup muttasıl zamir onun mef'ulü konumundadır. Mef'ulüdür. Size bir yerde karşınıza çıkar. E'addehu verip aşağıdakilerden hangisi e'addehu fiilin failidir? Hu verir, hüve verir veyahut da işte el muhadır verebilir. Değil. Eğer e'addehul muhadır ehaddeden sonra gelse o zaman faili muhadır olurdu. Mutlaka fiilden sonra gelir fail. Gelmiyorsa tahtına bakacağız. Tahtında hüvedir. Fail hüvedir. Ne hakkında? Fi terbiyetil etfal. Çocuk eğitimi hakkında. Şimdi her fiye mef'ulü fih demeyeceğiz arkadaşlar. Bu hazırlama işlemini ne ile alakalı yaptı? Burası dolayısıyla mef'ulü bih gayri sarihtir. E'adde fiilinden harfi cerle mecrur mahalle mansup terbiye muzaf el atfal muzafın ileyhtir. Gerçekleşmiş ya da gerçekleşmesi mümkün olan haber cümlesi olmalıdır. Evet, emir, nehi, soru, dilek ya da şaşkınlık bildiren inşa cümleler hal olmaz. Hal zaten artık onu durumunu olduğu için yani hani emir, nehi, şu halde ben emrediyorum, şu işte dilek istiyorum, temenni gibi bu ifadeler yani inşai cümleler hal olamaz.
Başında gelecek zaman edatı sin ve sefede bulunmamalıdır. Bunlar da önemli notlar arkadaşlar. Evet, halin cümlesinin başına sin ve sevfe bulunmamalıdır.